Elimde görmüş olduğunuz bu nohutun sizlere 15 günde 10 kiloya kadar verdirebileceğini biliyor musunuz arkadaşlar? Evet, daha önce çok fazla duyulmamış bir tarif. Nohutun sizi tok tutma özelliği var ve yağlarınızın göbek bölgenizden, basen bölgenizden, simit bölgenizden, buralarda biriken yağlardan yakma özelliği var. İçerisine tabii ki farklı şeyler de ekleyeceğiz. Bunların sayesinde olacak. İlk olarak 3 yemek kaşığı nohutumu bir kavanozumun içerisine alıyorum. Siz herhangi bir tencereye de koyabilirsiniz. Bu işlemi geceden yapıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü nohutun suyunun iyice kendini bırakması lazım. Nasıl yemek yapıyorsunuz, geceden ıslıyorsunuz. Sabah uyandığınızda o nohutun suyu daha böyle sararmış oluyor. Bize o su lazım. 3 bardak su ekledim üzerine. Bu şekilde geceden ıslayıp sabaha kadar bekliyoruz. Bu az bilinen bir yöntem ama oldukça faydalı bir yöntem arkadaşlar. Yağ yakımınızı hızlandırıyor ve sizin en önemlisi de tokluk hissinizi arttırıyor nohutun suyu. Bu sayede yemek yeme isteğiniz azalıyor, kilo verme süreciniz hızlanıyor. Nohut suyunun daha bilmediğimiz birçok faydası var arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde yara iyileşmesine yardımcı oluyor, hücre yenilenmesine destek oluyor. Bağışıklık sisteminizi aynı zamanda çok güçlendiriyor. Sizi hastalıklara karşı daha dirençli hale getiriyor. Kas ağrılarını da azaltmakta çokça faydaları var. Şimdi suyumuz gördüğünüz gibi renk değiştirdi arkadaşlar ve bir tencereme alıyorum. Daha sonra üzerine yarım limonumu keseceğim. Benim limonum biraz büyük olduğu için hepsini kesmedim. Siz normalde yarım limon ekleyeceksiniz. Bu şekilde ocağıma alıyorum ve 10 dakika boyunca kaynamaya bırakacağım. Biliyorsunuz ki limon çok güçlü bir idrar söktürücü ve bağırsaklarınızın daha hızlı çalışmasına hem yardımcı olacak hem kabızlığı atmış olacaksınız, toksinleri atmış olacaksınız, metabolizmanızı hızlandırmış olacaksınız. Kabuğuyla bu şekilde kullandığınız zaman etkisi daha da fazla oluyor. Mutlaka öncesinde iyice yıkayın. Evet, şimdi kaynattık, ocağımdan aldım ve üzerine maydanoz ekliyorum. Maydanoz müthiş bir ödem atıcı, metabolizma hızlandırıcı. Biliyorsunuz ki çoğu tarifimizde zaten kullanıyoruz. Daha sonra bu şekilde de bir 15-20 dakika ılımaya hem beklemiş olacağız hem de maydanozun etkisini iyice suya bırakmasını sağlamış olacağız. Evet, etkileri bu şekilde metabolizmanızı hızlandıran bir kür olacak. Yağ yakımını destekliyor, tokluk hissinizi arttırıyor. Şimdi şöyle bir şişeye alıyorum. İsterseniz malzemeleri arttırarak daha fazla günlük yapıp buzdolabında saklayabilirsiniz arkadaşlar. Bu kürü tamı tamına 15 gün kullanıyorsunuz.
15 günde maksimum 2 bardak için benim önerdiğim büyükçe bir kupa, fincan tarzı bir şeyde 1 bardak içmeniz ve kahvaltıdan 1 saat önce kullanmanız. İsterseniz Ramazan'a uygun bir şekilde de bunu değiştirebilirsiniz. Ama günde 1 bardak aç karnına her gün 15 gün boyunca içiyorsunuz arkadaşlar. Yaparken kürü 3-4 günü geçmesin, sürekli taze taze yapın ki etkisini daha iyi almış olursunuz. Tadından memnun kalmazsanız içerisine çok az bal ekleyebilirsiniz. İsterseniz zencefil ekleyebilirsiniz, tarçın ekleyebilirsiniz. Bunlar metabolizmanızı hızlandıran, tokluğunuzu arttıran şeyler. Evet, tarifimiz bu şekilde arkadaşlar. Görüşlerinizi aşağıya yorumlar kısmına bekliyorum ve bana destek olmak için videonun daha fazla kişiye ulaşıp faydalanması için videoyu paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.